Arkadaşlar herkese merhabalar. 27 Ekim İstanbul Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Bayağı bir yorgunum. Yarın Bursa için oyun çıkmayabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sabah erken kalkacağım çocukların okulundan dolayı. Kafama yatan gözüme çarpan bir şey olursa en azından belki ikinci altılı için bakarız, onu söyleyeyim. Bugün İzmir'in hem 1-2'ye bakmak beni biraz yordu. Biraz da üzdü yani. Sille Tokat gidilebilirdi. Özümcan'ı çok iyi bulduk. Ya teklere bulsak bombaları kaçırıyoruz. Bombaları bulsak tekleri kaçırıyoruz. Elbet bir gün çarpışacaklar. Diyelim İstanbul'da 5. koşuyla birlikte altılı ganyan start alacak. 1400 metre çim pistte yapılacak olan 3 yukarı İngilizlerin Tulga 100 atlı koşusu. Kısa vade 7 bir yarış. 8 numara Rose Queen. Bana göre hem gidişat bazlı hem de grubun kalite isimlerinin başında geliyor. Bu safkan benim favorim, alternatif banko olarak bu ata inanıyorum. Risk etmek isteyenler ilk ayaktan bu ata bence atabilir. Çünkü çok bekleyen bir isim değil. Yani zaten baktığımız zaman da Go Hero'nun anne kardeşinden bahsediyoruz. Ya da işte Grey Storm falan. Bu safkan hiç ciddi rakip bana göre inanılmaz bir güce sahip olan, biraz gerilerde yarış takip etse de 3 numaralı Magic Fluid ve Dilbağ takısından sonra son yarışın çok ölçü almadığım 6 numaralı Hidden Manis. Yani ben bu 3 atla buraya geçmeye çalışacağım. Geniş kurgulara 3 at ben yeterli görüyorum. 8-3-6 küçük kurgulara 8 alternatif banko. Gelelim günün ikinci ayağına 3 yaş İngilizlerin 1900 metre çim pistte yapılacak olan handikap 15 bir yarışı. Yani son performansları biraz sık koşmasından dolayı Lidin Frankel bence bunlardan fazla bir at ama hem sık koşuyor hem atlamakta bir aralar zorlanıyor. Var bir sıkıntısı. Vedat yarın ilk defa binecek. Bu safkan da bana göre grubun bir adım önünde. Kazanması normal sonuç olur. Ya zaten şöyle bir iki ayaklı bir yarış. Bence Little Frankel gelmese bu yarış çok karışır. Bu safkan en ciddi rakip 8 numara Petrit. Bu safkanın son yarışı Super Nice'ı saldırması çok iyiydi. Burak Akçay binmişti o gün. Bu yarın Erhan Aktuğ binecek. Ben çok ciddi bir yarış bekliyorum Petrit'ten. Sonra bu safkana en ciddi rakip 6 numaralı Şifre olur. Sonra 7 numaralı Beroş. Bence bu at formda, sprintini doğru yerde ayarladığında bence fotoyu bulacaktır. Sonra 3 Makevey, 4 Vertigo, 1 numaralı Solida Hermanos. 5 alternatif banko 8 6 7 3 4 1 arkadaşlar. İstanbul'da günün ikinci ayındaki sıralama. Gelelim günün üçüncü ayına handikap 22-3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim pistte yapılacak olan yarışında son yarışı özellikle çok iyi olan 5 numaralı Best of Canan.
Yani yakın ara bir beşincilik. Grup 3 bir yarıştan bahsediyoruz. Dişilere mahsus. Çıkardığı derece çok iyi. Ben bu safkanın kazanmasının büyüklerinin yanında normal sonuç olmasını bekliyorum. Bu safkan favori. Bu safkan en ciddi rakip 3 numaralı Fluttershy. Yine son yarışı başarılı bir isim. Kocakaya'yla iyi anlaşıyor. 2'de 2 ile geliyorlar. Sonra 2 numaralı Beyond Redemption. Burada Akın'ın tercihini de görüyoruz. Hal böyle olunca 5-3-2 küçük ve orta ölçü kurgulara yeterli ama geniş kurgulara 1 Çakırdağlı 6 Bülent ve 4 numaralı Koca Vezir yazıp ben burayı kapattım arkadaşlar geniş kurgularda. Küçük kurgularda 5-2-3 geçebilirsiniz ama geniş kurgularda hepsi. Gelelim günün 4. ayağına 1600 metre çim pistte yapılacak olan 4 yukarı Arapların yarışında kısa vade 8 Ramazan Kaya koşusu. Allah gani rahmet eylesin. Ben yarışa baktığımda Ağustos sonuna doğru, Eylül sonuna doğru çalışmalara başlayan yaklaşık 7 idmanla buraya gelen bir numaralı Kıyıcı. Bence fersah fersah bu gruptan daha iyi bir at. Ben bu safkanı banko yazmanız taraftarıyım. Bu safkanı banko yazmıyorsanız bir numaralı Kıyıcı, yanına bir tane at önereceğim. 8 numaralı Topaz Göl. Ben diğer atların bunlarla çok baş edeceğini pek mümkün görmüyorum. Bir alternatif banko 8 ciddi rakip olacaktır. Gelelim günün 5. ayağına. 1500 metre sentetik pistte yapılacak olan Maiden 3 ve yaşlı Arapların yarışında. Yani şimdi burada Tolga Yıldız tercihi var. Mehmet Bey ilk defa binecek. Tipik bir Kaysbert. Ama kaçağından değil, bu sprint atanından. Yarın gruba baktığımda yarışın biraz da belli bir yere temponun yükselmesini bekliyorum ama startta kalarak bile buradaki çoğu ciddi rakiplerini geçen bir isimden bahsediyoruz. Ben yarın startı son yarışında bir iki boy kaldı. Onun önceki yarışlarında pek kalmadı. Ben startı iyi aldığımda ben Tolga'nın bu kadar beklemesini düşünmüyorum. Bence erken yürüyecektir. Erken hamle yapacaktır. Ben kazanan tarafın 6 numaralı Mehmet Bey olacağını düşünüyorum. Sizlere bu safkanı banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 5. ayağında 6 numaralı Mehmet Bey benim bankom arkadaşlar. Gelelim günün son ayağına. Yine Araplara mahsus kalabalık bir yarış. 4 yukarı Arapların 1400 metre sentetik pistte yapılacak olan satış bir koşusu. 18 numaralı toparlanma aşaması gösteren form olarak Asteroid. Bence kazanması normal sonuç olacaktır. Bu kadar form sıkıntısı yaşayan rakiplerin yanında 18 numaralı safkanın kazanması normal sonuç olacaktır. Bu safkana en ciddi rakip arkadaşlar 5 numaralı Keleşan, önde durmazsa kazanmayan yakın isim. Sonra 11 numaralı Son Demirkır, aradan sonra iki yarış gören safkan son yarışıyla birlikte düzelmiş sinyalleri verdi. Sonra 3 numaralı Çağlayan Şelale her ne kadar performans olarak pek kırmızı görünmese de son altıncılığı gayet tatminkar. Grup bugün bu at için çok uygun. Kazanması normal sonuç olur. Sonra 4 numaralı Eda Yap. 17 numaralı Mikibo. Bu safkanı iki yarıştır kolluyorum. Formda güçlü ama gelemedi. Bugün grup çok çok uygun. Aman dikkat. Sonra 12 numaralı Dağbey'i, bu safkanın ben özellikle Antalya için de hazırlandığını düşünüyorum. Son sıradan da 2 numaralı Yiğiter ve 1 numaralı Akhenaton diyeceğim. Sıralamam 18, 5, 11, 3, 4, 17, 12, 2, 1 arkadaşlar. Benim İstanbul'daki sıralamam yarın son ayak bir hayli zor görünüyor. Benim tahminlerim bu şekilde. Biraz yorgunum arkadaşlar. Yani kaydı yaptıktan sonra yükleyip hemen yatacağım. Anlayışınıza sığınıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.